Ya maşallah bir kitaba sığdırmış. <laughs> Bunun cevabı uzun. Bu sorunun şimdi gelmesi güzel oldu <laughs> bence. Albayrak grubunda yetenekli çalışanları elde tutmak için ne tür faaliyetler yapılıyor? Evet, çok güzel. İyi ki Albayraklıyım dedirten takdir uygulamaları önemli.
Biz de Kariyer ve Yetenek Yönetimi birimini takdir ediyoruz. Evet. İyi ki sizin ekibinizdeyiz. Bravo.
Tek olduğuma bakmayın, kalabalık bir ekibiz aslında. Evet. Sizin kariyerinizde en önemli motivasyon kaynağınız nedir? Bak bu soruya çalışmamıştım. Ben aslında enerjimi yine insanlardan alıyorum.
Fatih Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hazırsanız başlayabiliriz.
Başlayabiliriz.
Sosyal medyadan gelen sorularımız var.
Evet, ilk sorumuz: Albayrak'ta stajyer olabilmeniz için ne tür yetkinliklere sahip olmamız gerekiyor? Çok güzel bir soru. Şimdi biz yetkinlikleri kabaca temel, fonksiyonel ve yönetsel olarak ayırdık. Temel herkeste aradığımız yetkinlikler. En başta olmazsa olmaz temel iletişim becerileri, kendini iyi ifade etmek, karşı tarafa duygu ve düşüncelerini etkili bir şekilde aktarmak. İkincisi iyi bir ekip oyuncusu olması gerekiyor arkadaşlarımızın. Üçüncüsü uzmanlaşmak istediği alanda en azından bir proje yapmış olması gerekiyor. Analitik düşünmesi gerekiyor. Sonuç odaklı olması gerekiyor. Dolayısıyla kendi kişisel farkındalığıyla birlikte mesleki gelişimine katkı sağlaması gerekiyor.
Arkadaki ekip iyi bir ekip oyuncusu diyebilir miyiz komple?
Tabii ki hep beraber yapıyoruz biz bu işi. Buradan da ben de alkışlıyorum. Kurumunuzda yabancı dil gelişimini destekleyici çalışmalar yapılacak mı? Evet, e, şimdi biz bu süreci başlattığımızdan beri Albayrak Akademi çatısı altında e, gerek çalışanlarımızın, gerek e, çalışma adaylarımızın, çalışma arkadaşlarımız başvururken İngilizce konusunda desteklerimizi taahhüt ediyoruz. Şu anda birçok çalışma arkadaşımız gerek online gerek yerinde İngilizce kurslarına veya alanıyla ilgili yabancı dil kurslarına gidebiliyor ve biz bunu kurum olarak da belli bir kısmını karşılıyoruz, destekliyoruz. Yetenekli ya da yüksek potansiyelli çalışan kimdir? Hangi niteliklere sahip olması gerekir? Evet, tam da çalıştığımız yerden gelen bir soru. Son yıllarda insan kaynakları yönetiminin adı aslında yetenek yönetimi olmaya başladı arkadaşlar. Çünkü eskiden daha klasik bir personel yönetim anlayışı varken artık günümüzde işletmeler potansiyeli yüksek çalışanları kazanmak, keşfetmek, bünyelerinde tutma, tutmak ve geliştirmeye çalışıyorlar. Herkes yetenekli. Bunun yanında bazı arkadaşlarımız belli araç ve yöntemler sonucunda daha yüksek potansiyelli çıkabiliyor. Bu da hayatın, rekabetin doğası gereği aslında baktığımız zaman.
E, bu çalışanlar demin ifade ettiğim yetkinliklerde performans değerlendirme sonuçlarında yüksek puan alan, kişilik envanteri ve assessment yani değerlendirme süreçlerinde diğerlerine göre pozitif ayrışan arkadaşlarımızdır. İş yapma şekliyle diğerlerine göre daha farklılaşıyorlar. Tasarımcı, üretken ve sonuç odaklı fikirlerle bize geliyorlar. Biz bunları kısaca yüksek potansiyel çalışan olarak değerlendiriyoruz.
Buradaki çalışanlar da, bu kurumdaki çalışanlar da bu şekilde ölçülüyorlar mı?
Ölçülüyorlar. Şu an birçok firmamızda yetenek yönetimi kapsamında bu çalışmaları yapıyoruz. Yüksek potansiyelleri belirliyoruz. Onlara özgü de gelişim programları tasarlıyoruz.
Tüm şirketlere tavsiye ediyoruz. <laughs>
Faaliyetleriniz yalnızca çalışanlarınıza mı özel? Şöyle yapalım o zaman, bizi takipte kalsınlar. <laughs> Biz e, <laughs> adaylara yönelik zaten başlı başına değerlendirme faaliyetlerimiz, yani kişilerin yetkinliğini ölçme faaliyetleri tüm adaylarımıza yapılıyor, bu bir. İkincisi, bünyemizde grup şirketlerimize yaptığımız yetenek yönetimi faaliyetlerini işbirliği halinde olduğumuz diğer şirketlerle, S T K'larla paylaşıyoruz. Zirvelerde bunu paylaşıyoruz. Bize özgü uygulamaları tabii ki gizlilik çerçevesinde e, paylaşıyoruz. Diğer şirketlere, sektörlere ve insan kaynakları e, alanına da hizmet etmeye çalışıyoruz, ilham vermeye çalışıyoruz.
Spot Albayrak Kariyeri takip etmeyi unutmayın.
Tabii. İlahiyat mezunuyum. Medya ve iletişim bölümüne geçiş yapacağım. Sizce yeniden başlamak doğru bir karar mı? Staj imkanları için fırsatım olur mu? Ya maşallah bir kitaba sığdırmış. <laughs> Bunun cevabı uzun. Şöyle söyleyeyim, iki bin onlardan itibaren meslekler arası geçişler artık daha kolay hale geldi. Buna imkan tanıyor teknoloji, sosyal medya kullanımı, özellikle gazetecilik ve halkla ilişkiler, medya boyut değiştirdi artık. İster ilahiyat okuyun, ister endüstri mühendisliği okuyun, ister gıda mühendisliği okuyun. İçinizde bir amatör gazetecilik ve sosyal medya uzmanlığı varsa teorik eğitimlerin ardından tabii ki üniversiteyle desteklerseniz iyi olur. Bizim medya grup şirketlerimize etkili bir başvuru yaparak, iyi bir staj süreci geçirerek bu hayata, bu kariyere adım atabilirsiniz diyorum ben.
Ne olursan ol yine gel. Her zaman bekliyoruz.
Evet, aynen öyle. Tebrik ediyorum Ebru, teşekkürler.
<laughs>
Albayrak grubunda kariyer ve yetenek yönet- yetenek yönetimiyle ilgili çalışanlar için neler yapılıyor? Evet. Şimdi biz önce çalışanları iyi analiz etmek istiyoruz. E, pozisyon gereksinimlerini karşılıyor mu? Bunu da dört temel aşamada, yani eğitim, deneyim, yabancı dil ve yetkinlik boyutlarında değerlendiriyoruz. Bunu kariyer matrisimiz var. Onun içerisinde yer alan e, uygunluklarla, yani kriterlerle analiz ediyoruz. Performans değerlendirme yaptıktan sonra da e, bu uygunluğu analiz ederek bir kariyer planlama rotası çiziyoruz. Bu çalışmalar sonrasında gelişmesi gereken yönlerde eğitimlerle destekliyoruz. Kendileriyle ve yöneticileriyle de görüşerek de iyi noktalara gelmelerini hedefliyoruz. Bizim bir stratejimiz var bu arada. Kazan, keşfet, geliştir, tut.
Biz bu stratejiyi ilerletmek istiyoruz.
Harika. Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Medya okulu eğitimleri bu yaz düzenlenecek mi? Evet, bu soru bize de <laughs> bu soru bize de çok geliyor. Biz Albayrak Akademi'yi çok daha faal hale getirdiğimiz iki bin yirmi bir e, Temmuz ayından bu tarafa yanılmıyorsam Ebru iki dönem ya da üç dönem yaptık. Çeşitli eğitimlerle destekledik. İşkur kapsamında ya da yeni staj programını aldığımız arkadaşlarımızı medya okulu kapsamında altı haftalık bir eğitime tabi tutuyoruz. Burada manşet atma, spikerlik, röportaj teknikleri, metin içeriği hazırlama gibi konularda arkadaşlarımızı geliştiriyoruz. Ve aralarından en başarılı olanları da kurumumuzda çalışma imkanı tanıyoruz.
Ben bu eğitimi kaçırdığım için şu an çok üzgünüm.
İlayda, bir dahakine bekliyoruz.
<laughs> Ben de bekleyen bir takipçiyim.
Evet, teşekkürler. Yani medya okulu eğitimleri devam edecek bu arada. Ee, yeni mezunlara duyuralım onu da. Takipte kalın. Yetenek yönetimi özetle ne demektir? Bu sorunun şimdi gelmesi güzel oldu <laughs> bence. Özetle çalışanların kurum aidiyetini artırmak, turnover dediğimiz çalışan sirkülasyonu azaltmak, çalışan bağlılığına hizmet etmek, işveren markasını geliştirmek için yapılan insan kaynaklarının son dönemlerdeki en stratejik fonksiyonlarından bir tanesi yetenek yönetimi. Özetle çalışanlarımızı ölçüyoruz, değerlendiriyoruz, pozisyon analizlerine bakıyoruz. Ben bu kurumda neyin parçasıyım, neyi daha iyi yapıyorum, İleride hedeflediğim e, kariyer hedefleriyle kurumun imkanları örtüşüyor mu? Bu konularda farkındalık sağlayarak e, yeteneği keşfetmek, kazanmak, geliştirmek ve tutmayı kapsayan bir fonksiyon yetenek yönetimi.
Hep söylenen Albayrak bir okul, öğrenmenin hiç bitmediği bir okul dedikleri kavram burada da bayağı ön plana çıkıyor o zaman.
Aynen öyle. Demin de ifade ettiğim gibi insan kaynakları yönetimi artık boyut değiştiriyor. İşin içine yetenek yönetimi giriyor. Bu arada arkadaşlar sakın şöyle bir şeye kapılmasın. Bizim için herkes yetenek. Bazıları yüksek potansiyelli sadece.
Harika.
Evet. Albayrak grubunda yetenekli çalışanları elde tutmak için ne tür faaliyetler yapılıyor? Evet. Çok güzel. Şimdi bizim işe alım ekibimiz de bunu adaylar, olumlu olan adaylara sunuyor. Bizim klasik e, ücret ve yan haklarımız var. Bununla birlikte tamamen geliştiren, yani biz kurum olarak son iki yıldır yüksek lisans ve doktora programlarında destekliyoruz arkadaşlarımızı. Alanlarındaki yabancı dil programlarında destekliyoruz. Yurt içi ve yurt dışı görevlerde ekstra destekliyoruz. Ee, yönetici ve üzeri pozisyonlarda yüksek potansiyelli çalışanlarda daha farklı uygulamalar var. Yine geçtiğimiz yıllarda yaptığımız liderlik okulu projesinde e, yetiştirme ve geliştirme dediğimiz, yani mevcut yöneticileri geliştirme, yeni yöneticileri de keşfetme ve Albayrak'a geleceğin liderlerini kazandırma projelerimiz var. Dolayısıyla e, bütün bu faaliyetler yetenek yönetimi kapsamında yürütülüyor.
O zaman iyi ki Albayrak diyorum.
Evet. Kariyerine Albayrak grubunda başlamak isteyen gençlere neler tavsiye edersiniz? Şimdi çok güzel bir soru bu. Öncelikle ben hep şunu söylüyorum. İşe başlamadan önce üniversite üç ve dördüncü sınıfta minimum ne de daha iyiyim, neyi başkalarına göre daha iyi yapıyorum, hangi alanda çalışmak beni mutlu eder? Mutluluk önemli bir kavram çünkü. Gençler genellikle iş hayatının ilk yıllarında ücret ve diğer yükselme imkanlarına biraz takılabiliyorlar ya da onlara öncelik verebiliyorlar. Ama mutlu olmak, o iş yerinde bir şeyler ürettiğini görmek, o ortama ait olduğunu hissetmek arkadaşlar çok daha önemli. Ben şunu söylerim, okuduğunuz branşla yetkinlikleriniz, kişilikleriniz ne kadar örtüşüyor? Nerede kendinizi güvende hissediyorsunuz? Nerede strese giriyorsunuz? Bunu nasıl yönetiyorsunuz? Ve size işe alım mülakatında soracaklar. Neden işte bu programı bitirdiniz ve neden bu pozisyona başvuruyorsunuz? Bu soruları bir defa çok mantıklı, ikna edici ve somut cevaplar vermeniz gerekiyor. Bunları yaparsanız, kişisel farkındalığınızı karşı tarafa iyi aktarırsanız çok daha iyi bir iş başlangıcı yapmış olursunuz. Ve lütfen yeni mezunlar deneyimim yok demesinler. O deneyimi üniversitedeyken proje yaparak, staj yaparak ama gerçekten staj yaparak dolu dolu geçirsinler. Biz de onları daha hazır işe almış olalım.
Hazır herkes sonuçları bekliyorken bu tarz kritik noktalara değinmek de çok güzel oldu gerçekten. Önemli ve değerli.
Aynen öyle. Size göre en iyi ödüllendirme yöntemi nedir? Arkadaşlar, insanoğlu fıtratı itibariyle duygusal bir yapı.
Evet.
Ben bizim Türk toplumunda maalesef şöyle bir alışkanlık vardı eskiden. Kişiler takdir pek edilmezdi. Edilse e, genelde de tekdir edilirdi. Yani uyarı yapılırdı veya hafif cezalandırılırdı. Bu da başkalarının içinde yapılırdı. Ben bu yöntemi tersine çevirelim istiyorum. Bunun da başarılı olduğunu görüyorum. Başkalarının içinde takdir ve onore etmek, bunu başardığın için çok iyi bir iş çıkardın. Eline sağlık. Seninle bu projede her zaman çalışmak istiyorum. Bu, bu kurumda seni hep görmek isteriz. En iyi ödüllendirme yöntemlerinden bir tanesi. Tabii ki ihtiyaçlar hiyerarşisi kapsamında bunu maddi ödüllerle de desteklemek <laughs> önemli. Kurlara dikkat ederek veya işte skalalara dikkat ederek ödüllendirme projeleri yeni görevler için teşvik edici olur. Ama en önemlisi iyi ki Albayraklıyım dedirten takdir uygulamaları önemli.
Biz de Kariyer ve Yetenek Yönetimi birimini takdir ediyoruz.
Ben de teşekkür ediyorum.
Biz de iyi ki sizin ekibiniziz. Bravo.
Ne güzel. Grup şirketlerinde çalışan memnuniyeti anketi düzenleniyor mu? Evet, çok güzel bir soru.
Bu da çok merak
Biz çalışan memnuniyeti anketimizi aslında yetenek yönetimi projesini uygulamaya başladığımız andan itibaren yapıyoruz. Hatta buna biz çalışan bağlılığı anketi diyoruz. Çünkü çalışan bağlılığı ve turnover, ayrıca işveren markasının artırılması ve geliştirilmesi yetenek yönetiminin başarı kriterlerinden bir tanesi. Biz bunu tabiri caizse hani diyetisyene gitmeden önce istenen tahliller gibi yapıyoruz. Yani çalışan memnuniyeti neredeydi? Biz yetenek yönetimi faaliyetleri yapıyoruz. Nereye getirdik bunları şeklinde. Tabii ki her sene düzenli olarak, hatta projenin bir başında bir sonunda yapıyoruz. Nereden nereye gelmiş şeklinde. Bu soruları da analiz ve anket firmamızla beraber detaylıca inceliyoruz. Hangi parametrelerde geliştirebiliriz? Bunun da peşine düşüyor, düşüyoruz tabiri caizse.
Gayet sistemli ve kapsamlı çalışılıyormuş.
Aynen öyle. Evet. Ölçerek, değerlendirerek gidiyoruz.
<laughs>
Evet, teşekkürler. Arkadan katılım da geliyor bu arada. Burada ben tek olduğuma bakmayın, kalabalık bir ekibiz aslında. Evet. Kariyer planlamamızda network fırsatlarından en doğru şekilde nasıl yararlanılır? Network'ün Türkçesi iş ağı. <laughs> Biraz plaza dilinde uzaklaştıralım aslında. Arkadaşlar, Türkiye, yani ülkemiz üniversitedeyken hocamız, iş başvurusundaki başvuru yaptığımız yer, hatta önce staj yaptığımız yerdeki departman müdürümüz, yakın çevremiz, hepsi iş ağı dediğimiz network fırsatlarını oluşturuyor. Bunları lütfen es geçmeyin, ıskalamayın. Özellikle üniversite hocanızın sizi e, önermesi, referans göstermesi, bir yerdeki şirkette proje yaptığınız departman müdürünün önermesi, e, staj yaptığınız yerdeki kurumun sizi önermesi en iyi networklerden bir tanesi. Aynı zamanda S T K ayağını lütfen ıskalamayın. Mutlaka bir ya da iki firmada sosyal sorumluluk projelerinde üniversitedeyken yer alın. Onlar zaten iş hayatıyla çok entegre, iç içe çalışıyorlar. Bir bakmışsınız ki bir yerden aynı görevde ücretli bir iş teklifi gelmiş. Yani amatör ruhla başlayan süreç profesyonel bir kariyer yolculuğuna neden gitmesin?
Bu noktada öğrenci kulüpleri de o zaman aslında sandığımızdan çok daha değerli.
Aynen öyle. Üniversitedeki öğrenci kulüp faaliyetleri, dışarıdaki S T K'lar, iyi bir staj programı ve iyi bir iş imkanı sizi bekliyor diyebilirim ben.
Üniversitedeki dört yılı da gayet güzel planlamak gerekiyor. Bunu da atlamayalım.
Dolu dolu geçirmek. Aynen öyle. Diyorum ya, hazır gelsinler bize. Biz burada bir daha mülakatta uğraşmayalım.
<laughs>
<laughs> Sizin kariyerinizde en önemli motivasyon kaynağınız nedir? Bak bu soruya çalışmamıştım doğrusu.
Bu da kişisel bir yerden geldi. Ama ben de merak ettim şu an.
Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Ben aslında enerjimi yine insanlardan alıyorum. Uzun yıllardır bu alanda. yirmi yıldan fazla oldu aslında. Burada lütfen maşallah demeyi unutmayın. <laughs> Evet.
Nazar değmesin.
Şöyle söyleyeyim, içsel motivasyonunuzu koruduğunuz zaman dış motivasyon kaynakları bir yere kadar gidiyor ama iç motivasyon kaynağınız. Burada biraz psikolojiye atıf yapayım. Duygusal dayanıklılık, öz denetim, iç motivasyon. Bunları koruduğunuz müddetçe çok daha iyi yol alırsınız. Yani hayatta darbeler de al- alsanız bunu çok rahat üzerinden gelebilirsiniz. Hani bir ünlü bir C E O'nun sözü vardı. Sabah sizi yatağınızdan kaldıran şey nedir diye. Sizi kaldıran şey neyse iç motivasyonunuz odur. Onun dışında biraz değerlerinizi bir yoklayın bence. Para mı, aile mi, seyahat mi, özgürlük mü, inancınız mı, kültür mü? Bütün bunları bir yoklayın. Bunların sizi motive ettiğini göreceksiniz. İşinizi de beslediğini göreceksiniz. Genel olarak böyle söyleyebilirim. Ben de genel olarak hem mesleki motivasyonum, kişisel olarak iletişimim, insanlarla bir arada olmak, ne yapmak istediğimi galiba öğrendim bu zamana kadar. Ee, ve iyi işler çıkardığımda karşıdan aldığım geri bildirimde beni genel anlamda motive ediyor. Albayrak grubunda da bu motivasyonu sürdürdüğüm için bütün ekibime, yöneticime, herkese çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederiz Fatih Bey. Ağzınıza sağlık. Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.